Sesiniz sadece kelimelerden ibaret değil. O, karakterinizin, özgüveninizin ve duruşunuzun dış dünyaya sunduğu en güçlü yansımadır. Peki siz farkında olmadan sesinizle nasıl bir izlenim bırakıyorsunuz? Kendinden emin bir tonla konuştuğunuzda insanlar sizi daha fazla dinler ve söylediklerinize daha fazla önem verir. Ama eğer sesiniz titrek, belirsiz veya güvensiz çıkıyorsa, verdiğiniz mesajın ne kadar güçlü olduğu fark etmez. Çünkü etkisini kaybeder. Daha güçlü, daha etkileyici ve daha özgüvenli bir ses tonuna sahip olmayı ister miydiniz? İşte tam da bu yüzden buradasınız. Bu videoda sesinizin gizli gücünü keşfedecek ve iletişimde nasıl daha etkili olabileceğinizi öğreneceksiniz. Ama başlamadan önce sizi bir anlığına durdurmak istiyorum. Bu tür içeriklerin devam etmesini istiyorsanız hemen aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara özgüven kelimesini yazmayı unutmayın. Yoruma özgüven yazın. Bakalım kaç kişi gerçekten ses tonunun gücünü keşfetmek istiyor? Yorumlarda buluşalım ve şimdi videoya geçelim. Peki güçlü bir ses tonu için ne yapabilirsiniz? Diyaframdan nefes almayı öğrenin. Derin nefes almak sesinize daha sağlam ve oturaklı bir ton kazandırır. Cümlelerinizi doğal vurgularla güçlendirin. Önemli noktaları vurgulayarak konuştuğunuzda dinleyicinizin ilgisini daha uzun süre canlı tutabilirsiniz. Sesinize hafif bir sıcaklık ve gülümseme ekleyin. Sesinizdeki enerji karşınızdaki kişinin de size olan ilgisini artıracaktır. Bilinçli duraklamalar yapın. Bir cümleyi doğrudan söylemek yerine önemli noktalardan önce veya sonra kısa bir duraklama yapmak konuşmanızın etkisini artırır. Unutmayın, İnsanlar sadece ne söylediğinizi değil, nasıl söylediğinizi de hatırlar. Eğer söylediklerinizi güçlü bir ses tonuyla desteklerseniz yalnızca sözcüklerinizle değil, varlığınızla da iz bırakabilirsiniz. İkinci kısa ve öz konuşmalar, yap az ama öz konuşmak en güçlü iletişim becerilerinden biridir. Çünkü insanlar uzun ve detaylarla dolu konuşmalardan sıkılır. Söylediklerinizin etkili olmasını istiyorsanız gereksiz detaylardan kaçınarak en önemli noktaları vurgulamalısınız. Kısa ama etkili konuşmanın en büyük avantajı sizi daha gizemli ve merak uyandırıcı yapmasıdır. Örneğin biri size hafta sonu ne yaptın diye sorduğunda tüm detayları anlatmak yerine kısa ama merak uyandıran bir cevap verin. Gerçekten ilginç şeyler oldu ama bunu yüz yüze konuşmak daha güzel olur. Böyle bir yanıt karşı tarafın size daha fazla ilgi göstermesini sağlar. Çünkü insan zihni yarım kalan şeyleri tamamlama eğilimindedir. Ne kadar az anlatırsanız o kadar çok merak edilir ve daha fazla ilgi çekersiniz. Ancak burada dikkat etmeniz gereken şey soğuk ya da ilgisiz görünmemektir.
Kısa konuşmalar yaparken beden dilinizi ve ses tonunuzu sıcak ve samimi tutmalısınız. Kısa konuşmalar iletişimi güçlendiren bir sanattır. Söylediğiniz her kelimenin bir amacı olmalı ve konuşmanız karşı tarafın ilgisini sürekli olarak canlı tutmalıdır. Üçüncü, onun da konuşmasına fırsat tanıyın. Etkili iletişim sadece konuşmak değil, aynı zamanda dinlemeyi bilmektir. Eğer sürekli konuşan taraf siz olursanız, iletişim tek yönlü bir hale gelir ve karşınızdaki kişi bir süre sonra sıkılabilir. Bunun yerine konuşmalarınızı kısa ve net tutarak onun da sohbete katılmasına alan tanıyın. Konuşmalarınıza şu türden açık uçlu sorular eklemek iletişiminizi daha etkili hale getirebilir. Peki sen bu konuda ne düşünüyorsun? Bu sana ne hissettirdi? Hiç böyle bir deneyim yaşadın mı? Bu tür sorular karşınızdaki kişinin sadece sizi dinlemesini değil, aynı zamanda kendisini de ifade etmesini sağlar. Unutmayın, insanlar kendilerini değerli hissettikleri kişilerle daha fazla vakit geçirmek isterler. Eğer birine kendi hikayesini anlatma fırsatı verirseniz, sizi dinlemekten daha çok keyif alacaktır. Bunu yaparken aktif bir dinleyici olun. Onun söylediklerine dikkatlice kulak verin. Göz teması kurarak, başınızı hafifçe sallayarak veya kısa teşvik edici ifadelerle onu destekleyin. Sessizlikten korkmayın. Rahatsız edici sessizlikleri doldurmaya çalışmak yerine bazen duraksamalar konuşmanın daha doğal akmasına yardımcı olabilir. En etkileyici iletişim şekli konuşmayı paylaşmaktır. Siz de konuşun ama karşınızdaki kişiye kendisini ifade etme alanı tanıyın. Bu ilk bölümde iletişiminizde kullanmanız gereken üç temel unsuru öğrendiniz. Ses tonunuzla güven verin. Kısa ama anlamlı konuşmalar yapın. Karşınızdakine konuşma fırsatı tanıyın. Dördüncü mesajlaşmada dengeyi koru ve özlem duygusunu canlandır. Günümüzde mesajlaşma ilişkilerin ayrılmaz bir parçası haline geldi. Ancak sürekli mesaj atmak iletişimin büyüsünü ve gizemini yok edebilir. Bir kişiye sürekli yazmak, onun sizi özlemesine fırsat vermediğiniz anlamına gelir. İdeal olan, iletişimde nefes alacak alan bırakmaktır. Bu hem sizi daha çekici hale getirir hem de ilişkinizde sağlıklı bir dinamik oluşturur. Sabırsız olmayın. Karşınızdaki kişi size mesaj attığında hemen yanıt vermek zorunda değilsiniz. Bazen cevap vermek için biraz bekleyin. Bu sizin kendinize güvenen biri olduğunuzu gösterir ve onun da size ulaşmak istemesini sağlar. Sohbetin yönünü iyi belirleyin. Bir konuşma en heyecanlı yerinde bittiğinde karşı taraf sizinle bir sonraki sohbeti dört gözle bekler. Örneğin, sana anlatmak istediğim harika bir şey var ama bunu yüz yüze konuşmalıyız. Böyle bir cümle hem sohbeti canlı tutar hem de karşı tarafın sizi daha fazla arzulamasına neden olur. Mesajlaşma sıklığını ayarlayın. Gün boyu sürekli mesajlaşmak yerine arada mesafe koyarak karşınızdaki kişinin sizi özlemesine izin verin.
Unutmayın, iletişim yalnızca sürekli yazışarak değil, stratejik olarak mesajlaşmayı dengeleyerek de etkili hale gelir. Beşinci, esrarengiz bir hava yarat ve merak uyandır. Gizemli olmak, insanları kendinize çekmenin en güçlü yollarından biridir. İnsanlar, keşfedilecek bir yönü olan kişilere karşı daha fazla ilgi duyarlar. Bu yüzden kendinizle ilgili her şeyi bir anda anlatmak yerine küçük ipuçları vererek karşı tarafın merakını canlı tutmalısınız. Örneğin biri size hafta sonu ne yaptığınızı sorduğunda, "Çok ilginç şeyler yaşadım ama anlatmam için özel bir zaman ayarlamalıyız." Böyle bir yanıt karşı tarafın sizinle tekrar görüşme isteğini artırır. Ayrıca beden dilinizi ve duraklamalarınızı da esrarengiz havanıza ekleyebilirsiniz. Bilinçli duraklamalar kullanın. Bir şey söylemeden önce hafif bir bekleme yapmak söylediklerinizi daha dikkat çekici hale getirir. Sorulara doğrudan cevap vermek yerine gülümseyerek yanıt verin. Örneğin, "Bunu gerçekten bilmek istiyor musun?" Hafif bir gülümseme. Bu tarz yaklaşımlar iletişiminizi heyecanlı ve etkileyici hale getirir. Esrarengiz bir hava yaratmak sadece konuşmalarla sınırlı kalmamalı. Sosyal medyada da kendinizi tamamen açık etmek yerine paylaşım yaparken özenli ve seçici olun. Böylece insanlar hakkınızda daha fazla şey öğrenmek için sizinle daha fazla vakit geçirmek ister. İdeal olan ulaşılmaz olmak değil, keşfedilecek biri olmaktır. Altıncı, kendinizi abartmayın ve samimi kalın. Mütevazılık bir insanı çok daha çekici ve güvenilir hale getiren bir özelliktir. Sürekli olarak başarılarınızı öne çıkarmak veya kendinizi fazla övmek zamanla karşı tarafın ilgisini kaybetmesine neden olabilir. Bunun yerine başarılarınızı doğal bir akış içinde paylaşın ve konuşmalarınızı dengeleyin. Özgüveninizi gösterin ama gösteriş yapmayın. Örneğin, bu konuda gerçekten iyi olduğumu düşünüyorum ama her zaman öğrenecek yeni şeyler olduğunu biliyorum. Böyle bir ifade hem kendinize güvendiğinizi gösterir hem de mütevazı bir tavır sergilemenizi sağlar. Karşınızdakine değer verin. Sürekli kendi başarılarınızı anlatmak yerine karşınızdaki kişinin güçlü yönlerini fark edin ve ona da iltifat edin. Gerçekten çok yaratıcı bir bakış açın var. Bunu daha önce hiç böyle düşünmemiştim. Bu tür bir yaklaşım ilişkinizi daha samimi ve güçlü hale getirir. Hatalarınızı kabul edin. İnsanlar kusurlarını saklamayan, hata yapabileceğini kabul eden kişilere karşı daha fazla bağ kurar. Bu konuda hala gelişmem gerekiyor ama çabalıyorum. Bu tür cümleler sizi daha insancıl ve gerçekçi gösterir.
Son olarak mütevazılık sadece kendi alçak gönüllülüğünüzü göstermekle ilgili değildir. Aynı zamanda karşınızdaki kişinin başarılarını takdir etmek ve ona değer verdiğinizi göstermektir. Yedinci iltifatlarda dengeyi koru. İltifat etmek bir insanı özel hissettiren en güzel yollardan biridir. Ancak çok fazla iltifat etmek etkisini kaybettirebilir ve samimiyetsiz bir izlenim yaratabilir. Unutmayın, iltifatın etkili olması için ölçülü ve samimi olması gerekir. Dış görünüşe yapılan iltifatlarla karaktere yapılan iltifatları dengeleyin. Örneğin, bugün gerçekten çok şıksın, günlük bir iltifat. Ne kadar düşünceli ve nazik birisin, gerçekten fark yaratıyorsun. Karaktere yönelik bir iltifat. Karaktere yapılan iltifatlar çok daha güçlü ve kalıcı bir etki bırakır. İltifatları doğal bir akış içinde yapın. Zorlama övgüler yerine anın içinden gelen ve içten söylenen iltifatlar her zaman daha etkileyicidir. Özel ve kişiselleştirilmiş iltifatlar verin. Genel ve klişe iltifatlar yerine karşınızdaki kişinin gerçekten sahip olduğu özellikleri öne çıkarın. Örneğin, seninle konuştuğumda kendimi daha iyi hissediyorum, enerjin çok güzel. Bu tür cümleler ilişkinizi daha güçlü hale getirir ve sizi unutulmaz yapar. İltifat ederken sadece karşı tarafı övmek için değil, gerçekten içten bir şekilde takdir etmek için konuşun. Etkili bir iltifat sadece sözcüklerden ibaret değildir, aynı zamanda samimiyetle hissedilmelidir. Sekizinci sessizliğin gücünü kullanın. Konuşmalar sırasında oluşan sessizlikler çoğu zaman rahatsız edici gibi algılansa da aslında iletişimde kullanılan en güçlü araçlardan biridir. Çünkü sessizlik karşınızdaki kişinin dikkatini size daha fazla vermesine ve söylediklerinizi daha derinlemesine düşünmesine neden olur. Birçok kişi sohbet sırasında sessizlik oluştuğunda bunu hemen doldurma ihtiyacı hisseder. Ama siz bu sessizlikleri bilinçli kullanarak etkileyici bir hava yaratabilirsiniz. Sessizlik sizi gizemli, etkileyici ve güçlü gösterir. Özellikle önemli bir konu hakkında konuşurken sözlerinizi vurgulamak için bilinçli duraklamalar yapın. Mesela, biliyor musun? Bazı insanlar gerçek anlamda anlaşılmayı hiç deneyimlememiştir. Kısa bir duraklama. Ve işte tam da bu yüzden doğru iletişim her şeydir. Bu tarz bilinçli duraksamalar karşınızdaki kişiye söylediklerinizin gerçekten önemli olduğunu hissettirir. Sessizliği bilinçli kullanmak sizi daha karizmatik gösterir. Karşı tarafın size olan ilgisini artırır ve sizinle daha fazla konuşmak istemesini sağlar. Ona kendini ifade etmesi için alan tanır ve derin bağlar kurmanıza yardımcı olur. Sessizlik sadece konuşmalar arasında değil, karşılıklı göz temasında da büyük bir etki yaratır. Göz teması kurarak ve kısa bir duraksamayla sadece kelimelerle değil, hislerle de iletişim kurabilirsiniz. Bazen en güçlü cümle hiç söylenmemiş olandır.
Dokuzuncu onu rahatlatan ve güvende hissettiren sözler kullanın. İyi bir sohbetin en temel unsurlarından biri, karşınızdaki kişinin kendini huzurlu ve güvende hissetmesidir. İnsanlar yanında kendilerini değerli hissettikleri kişilerle daha güçlü bağlar kurarlar. Bunun için konuşmalarınızda sıcak, samimi ve destekleyici bir dil kullanmalısınız. Örneğin zor bir gün geçirdiğini fark ettiğinizde, "Biliyorum şu an kolay bir dönemden geçmiyorsun ama bunu gerçekten harika bir şekilde yönetiyorsun. Senin güçlü bir ruhun var." Böyle bir cümle karşınızdaki kişinin hem moral bulmasını sağlar hem de sizin yanında olduğunu hissettirir. Unutmayın, insanların bazen ihtiyacı olan tek şey gerçekten dinlenildiğini ve anlaşıldığını hissetmektir. Bu yüzden nazik ve yumuşak bir dil kullanın. Onun duygularını küçümsemeden, yargılamadan dinleyin. Onu desteklediğinizi hissettiren kelimeler seçin. Ne olursa olsun yanında olduğumu bilmeni istiyorum. Bunu atlatacağını biliyorum çünkü sen gerçekten çok güçlüsün. Bu tür cümleler kişinin kendisini daha değerli hissetmesini sağlar ve sizinle olan bağını kuvvetlendirir. İnsanlar yanında kendini iyi hissettikleri kişileri unutmazlar. Onuncu kendi hikayelerinizi paylaşarak bağ kurun. Bir ilişkiyi ve iletişimi derinleştirmenin en güçlü yollarından biri, karşınızdaki kişiyle kişisel anılarınızı ve deneyimlerinizi paylaşmaktır. Çünkü insanlar samimi hikayelerle daha güçlü bağlar kurarlar. Geçmişte yaşadığınız ilginç, eğlenceli veya düşündürücü olayları paylaşarak sohbeti renklendirin. Hikayelerinizde sadece olayları anlatmakla kalmayın, nasıl hissettiğinizi de ifade edin. Örneğin geçmişte yaşadığınız komik bir anıyı anlatırken, o kadar komik bir gündü ki, bir an durup düşündüğümde bunun hayatımda en çok güldüğüm anlardan biri olduğunu fark ettim. Bu tarz bir anlatım karşı tarafın sizin enerjinize kapılmasını sağlar. Ancak burada önemli olan nokta hikayelerinizi paylaşırken sadece kendinizden bahsetmemektir. Onun da kendi hikayelerini anlatmasına fırsat tanıyın. Peki, senin hayatında en çok güldüğün an hangisiydi? Bu tarz açık uçlu sorular iletişiminizi daha samimi ve akıcı hale getirir. İnsanlar sadece dinledikleri hikayeleri değil, içinde kendilerini buldukları hikayeleri hatırlarlar. on birinci Göz temasının gücünü kullanın. Göz teması, etkili iletişimin en güçlü araçlarından biridir. Çünkü gözler, duygularınızı ve samimiyetinizi en doğru şekilde yansıtan unsurlardır. Karşınızdaki kişiyle göz teması kurduğunuzda onun söylediklerini gerçekten önemsediğinizi gösterirsiniz. Göz teması, kelimelerin ötesinde bir bağ oluşturur ve sohbetinize derinlik katar. Ama dikkat! Aşırı yoğun bakışlar karşı tarafı rahatsız edebilir. Bu yüzden Doğal ve nazik bir göz teması kurun. Konuşurken karşınızdaki kişinin gözlerine bakarak söylediklerinizi güçlendirin. Özellikle duygusal konular hakkında konuşurken göz temasını bilinçli bir şekilde kullanın. Örneğin, seni gerçekten anlıyorum. Göz teması. Bu sadece sözlerle değil, hislerle de iletişim kurmanızı sağlar. Göz teması, iki ruhun birbirine dokunma şeklidir. İletişiminizle etkileyici ve unutulmaz olun. Sessizliği bilinçli kullanın. Nazik ve güven veren sözler söyleyin. Kitap. Kendi hikayelerinizi paylaşarak bağ kurun. Göz temasını doğru şekilde kullanın. Unutmayın, etkili bir iletişim sadece kelimelerle değil, hissettirdiklerinizle de ilgilidir. Gerçek çekicilik, kendinizin en iyi versiyonu olmaktan geçer. Eğer bu rehber sizin için faydalı olduysa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.